Garipler çile çeker, aşka düşer deva dile Bülbül gibi feryat eder, böyle gelmiş böyle gider Garipler çile çeker, aşka düşer deva dile Bülbül gibi figan eder, böyle gelmiş böyle gider Bitmez derdi, bir gün beni öldürecek. Bu dünyada neden beni, kimse yok ki güldürecek. Bu dünyanın bitmez derdi, bir gün beni öldürecek. Böyle derler tabipler meyler, melek yazar garipler çeker.